Geldik iki bin yirmi iki e, de sorulmuş madde ve endüstri sorularına. Bakalım ne sormuşlar. Zor mu değil mi? Bakacağız beraber. Şimdi evet. Şimdi on altıncı soru. Bakalım. Diyor ki şekildeki periyodik sistemin bir kısmı ve bazı elementlerin yerleri verilmiş. Hangileri doğrudur? Yani bakalım. Karbon elementin atom numarası lityumunkinden daha küçüktür. Ya karbon elementin lityumdan daha mı küçüktür? Yanlış değil mi? Zaten hani zaten hani bunu biliyorsunuz. Ben hani burada periyodik cetveli vermesem de siz ben bunu sözel bir soru olarak da sorsam bunun cevabını zaten verirsiniz. Karbon altı, lityum zaten üç gitti. Bor elementi ve karbon elementi periyodik sistem grupları aynıdır. Çocuklar gruplar <laughs> yani bor burada, karbon burada. Yani biri üç A, biri dört A grubu. Gitti. Lityum ve berilyum elementleri aynı periyotta yer alır. Yani bu kadar. Hani üzerine çok konuşmayacağım. Siz anladınız. Evet. Gelelim on yedinci soruya. Yine bir e, kimyasal tepkime sorusu. Yani bize kimyasal tepkime olmuş mu olmamış mı, nedir ne değildir. E, bakacağız. Evet. Hah. Evet. Sabitleyeyim. Şimdi bir deneyde cam kaplarda birbirine yeşil kaplardan birine yeşil renkli saf katı, diğerine ise kireç suyu koyuluyor. Şurada kireç suyunu ya zaten burada verecektir muhtemelen de, karbondioksitin tutucusudur. Yani ortamda karbondioksit gazı, gaz çıkışı var ise eğer burada mutlaka kireç suyunun bulandığını görürsünüz. Muhtemelen bununla alakalı bir soru gelecektir. Ee, cam kaplar bir cam boruyla şekildeki gibi hava alınmayacak şekilde yerleştiriliyor. Yeşil renkli katında bulunduğu kap ısıtıldığında kireç suyunun bulanıklaştığı, yeşil renkli katında kararda gözleniyor. Yani bu ısıtılınca demek ki buradan buraya ne çıkmış? Bir karbondioksit gaz salınımı oluşmuş. Bunu ısıttığım zaman bu yeşil saf katı e, karbondioksit gazı oluşturmuş. Yani yine bir madde çıkmış ortaya demek. Kireç suyunun karbondioksit e, bulunan ortamda bulanıklaştığı bilindiğine göre hangisi yanlıştır diyor. Karbondioksit ile yeşil renkli katın atomları aynıdır. Şimdi zaten burada bu yakılıp karbondioksite dönüştüğüne göre Şimdi bir kimyasal reaksiyonda zaten atomun cinsi korunur muydu? Atomun cinsi korunur değil mi? Yani burada karbondioksit gazı çıktıysa eğer bunun yapısında mutlaka karbon ve oksijen atomları mutlaka vardır ki karbondioksit gazı çıkmış. Çünkü burada olmayan, yani bir kimyasal reaksiyonda girenlerde olmayan bir e, atom ürünlerde de olamaz değil mi? Çünkü atomun cinsi her zaman korunmak zorunda. Yeşil renkli katıdaki değişim fiziksel değişim olarak sınıflandırılır. Ya sen bu kadar şekil çiz gel böyle öncül koy. Çünkü burada karbon gaz çıkışı var. Renk değişimi var. Bunun artık e, bir kimyasal değişim olduğunu muhtemelen babama sorsam o da tahmin eder. Yeşil renkli katıdan farklı özelliklere sahip bir madde. Evet, kimyasal reaksiyon tanımı zaten değil mi? Yeşil renkli madde muhtemelen bir yanma reaksiyonuyla karbon oksit çıkarmış. Artık yeni bir madde oluşmuş. Değil mi? Isıtma işlemiyle karbondioksit oluşmuştur. E zaten bunu zaten kendisi de söylüyor. Cevap Bursa. Yani soruya baktığın zaman hani bu kadar uzun yazılıp da bu kadar rahat bir soru yazmak da gerçekten marifet gerektiriyor olsa gerek. on yedinci soru bitti. Bakalım ne sormuşlar başka. Evet, on sekizinci soru bir asit baz sorusu. Yani e, bakalım soruya birazcık şey yükselteceğim. Evet. Ki sorunun tamamını alabilelim. Evet. Sorunun tamamı alınıyor. Şimdi on sekizinci soruya bakıyorum. Şimdi çocuklar yine klasik işte farklı ayıraçlar vermiş. Bu ayıraç asitte şu renk alır, bazda bu renk alır. Şunun içine koydum asit miydi, baz mıydı falan. Hani bizden böyle yorumlar bekleyecek. Burada şimdi hmm, Kongo, yani ayıraç çok fazla. Her ayıracı ezbere bilmek gibi bir mecburiyetimiz zaten yok. Hani asit, baz, fenolftalein, işte metil oranjı bilmemiz aslında bizim için yeterli. Ee, asit baz ayıracı kullanılan bazı maddelerde bu maddelerin asit baz çözeltilerine damlatıldıklarında bilmemler bilmemler verilmiş. Turnusol kağıdı asitlerde kırmızı boyası, bazlarda mavi oluyormuş. Kongo kırmızısı da tam tersi. Asitlerde mavi, bazlarda kırmızı oluyormuş. Şimdi bir öğrenci tablodaki ayraçları iki özdeş camda bulunan çözeltileri damlattığında çözeltilerin her ikisinde mavi renk gözlemlediğine göre, yani her ikisinde mavi.
Şimdi bir e, yani bakacağız. <laughs> Yani tabloya bakıp yapacağız soruyu. Yani bunu hani bunu bilmek için aslında asit baz bilmeye de gerek yok. Şimdi limon suyu. Turnusol boyasında limon suyu kırmızı mı oluyormuş? Kırmızı. İkisinde mavi olmasından bahsetmişti. Gitti. Limon suyu turnusol boyası. Turnusol asit. Kırmızı gitti. Amonyak neydi? Baz. Turnusolu koyduğum zaman ne renk olacak? Mavi olacak değil mi? Evet, mavi. Okey. Buraya kadar tamam. Kongo kırmızısı. Kongo kırmızı. Amonyak neydi? Yine baz. Amonyak yani baz, Kongo kırmızısı bazda ne renk alıyordu? Kırmızı değil mi? Ama ben ne diyor? İkisini de mavi gördüm. Bu da gitti. E cevap denildi zaten. Yine bakalım. Amonyak da bazda turnusol kağıdı mavi renk mi? Okey. Kongo kırmızısı asit limon suyu. Mavi mi? Mavi. İşte bu kadar. Cevabı.